Evet arkadaşlar, amonyak sonrasında yani pH 9'a gelince bakırlı solüsyon bu halde bakır ortaya çıkıyor ve gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı doğru inmeye başlıyor. Yani yeşil, alttaki yeşil olan bakırdır arkadaşlar. Solüsyon maviye dönüyor. pH'ı öğrenelim. Peki pH'ımız kaç? Ona bir bakalım. Evet, pH'ımız şu anda 9'un üzerinde arkadaşlar, neredeyse 10. pH 10. Yani 9'u da geçmişiz. Siz 9'a da gelseniz yeterli olacaktır bakırın ortaya çıkması. Ortalama %70 oranında bakır bu kirli çözeltinin arasından ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bir sonrakinde daha da temizlenecek ve saf paladyumu bu şekilde ortaya çıkaracağız. Evet. Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. İkinci bölümde çözeltiden amonyakla temizlediğimiz paladyum çözeltimiz hazır. Şimdi öncelikle tekrardan pH'e bakmak istiyorum. Bakalım pH ne olmuş. Evet, şu şekilde arkadaşlar pH şu anda nötr halinde. Yani biz bu solüsyonu altın gruplarında olduğu gibi bunu da nötrleyebildik. Palladium solüsyonlarında nötrlemenin bir yolu da sıvı amonyak. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Evet, şöyle anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, bu bizim kendi yaptığımız sentez, ortalama 200 milimetre şeklinde bir sentez. Bu nedir diye sorarsanız, birinci bölümde açıkladığım gibi Karbonatlı çözeltiler arkadaşlar, yani karbonat çözeltisi, amonyum karbonat çözeltisi, dediğim gibi ancak bunu laboratuvar ortamında yapmanız gerekiyor ki çeker ocakta, açıkta veya herhangi bir yerde bunu sentezleyemezsiniz arkadaşlar. Çok ileride eğer yapabilirsem size de bunun nasıl sentezlendiğini göstermeye çalışacağım. İnşallah o vaziyete de geliriz. Şimdilik arkadaşlar bir ana yolu görün. <clears throat> Sizin için bu önemli. <clears throat> Evet, şimdi sentezimizi artık nötrlediğimiz paladyumu çökertmek için içine ilave edebiliriz. Evet, bunda sıcaklık yok. Hatta buradan görebiliyoruz. Şu anda 26-25 derecelerde herhangi bir sıcaklık olmuyor. Evet, bu şekilde artık çökertmeye hazır biçimde. Şimdi ne yapacağız? Bekleyeceğiz arkadaşlar ve bunun çökmesini bekleyeceğiz. Palladium çöktü. Şimdi bir kağıt ve honi sayesinde paladyumu bu şekilde süzerek yüzeye alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde süzüyoruz. Evet. Bundan sonra ister saflaştırma yapabilirsiniz, çıkan çökeleği temizleyip. İstiyorsanız bu şekilde de eritebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çıkan paladyum %80 oranında çıkar. Yani %80 oranında paladyum oranı alırsınız. Yok ben 999 yapacağım diyorsanız arkadaşlar çıkan çökeleği nitrik asitte eriterek tekrar aynı işlemleri yapmanız gerekiyor. Aynı Altın solüsyonunda olduğu gibi. Bu şekilde palladium eldesi olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bu süzsün, çıkan süzdükten sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, çözeltimiz komple filtreden geçirdik. Çözeltiyi son olarak palladium çözeltisini. Burada da gördüğünüz gibi palladium çökeleğini bir kağıt filtrede biriktirdik. Bu şekilde. Görebileceğiniz gibi şu şekilde. Evet, burada süzdüğümüz amonyak ve %10 veya 20 biçiminde bakır solüsyonu kaldı elimizde. Bunu atmıyoruz arkadaşlar. Bunu geri dönüşüm olarak kullanabiliyorsunuz. Bu şu anda doğanın dostu. Bunu bu şekilde doğaya salmıyoruz. Bunu ortalama ne kadarmış bakalım. 800 milimlik bir elimizde çözelti var amonyaklı. İçeriği amonyum ve metal karışımı bir solüsyondur. Şu anda alkali durumunda, asitik değil. Yani böyle de atabilirsiniz ama böyle ağırdır. Yani bir şeyin fazlasıdır daha doğrusu. Bunu yarım litreye 3 litre şeklinde sulandırıyorsunuz. Bitkilerinize, evde kullandığınız saksılara bu şekilde gübre halinde verebiliyorsunuz. Hem hastalıklardan koruyor hem de bitkiye gübre olarak verebiliyorsunuz. Bu şekilde değerlendiriyoruz atıklarımızı. Onu da zaten bir videoda tam net olarak gösterim yapacağım. Atıklarınızı atmayın arkadaşlar. Bir kaba, yani mümkünse biriktirin. Sonraki videolarda öyle bir video çekeceğim atıklar için. Yani son kullanmadığımız atıkları o şekilde getiriyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şimdi bunu ben porselen bir kaba alacağım. Bu şekilde fazlalık bölümlerini keseceğim. Bir porselen kabın içine alıp kurutacağım. <clears throat> Ve bundan sonra eritmeye göndereceğiz. Eritme olarak bizim şu andaki eritme sistemimiz 1300 derece, palladium 1555 derece olması gerekiyor ki eritebilelim. Yani oksijene ihtiyacımız var. Bizim kendi eritmemiz yetmez. Altın ve gümüşü eritebilirsiniz.
Bakır da eritebilirsiniz. Yani kurşun, kalay, bütün madenleri, fakat paladyumu zor eritirsiniz. Erimez daha doğrusu arkadaşlar. Bir önceki yaptığım eritme sisteminde paladyum, platin gibi madenleri bu sistemle eritemiyoruz. Onlar platin 1860 derecede eriyor. Evet, bu şekilde ikinci videomuzu da burada sonlandırıyorum. <clears throat> Ayar bölümünde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.